Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin aklınızı okuyacağım. 10 ile 1 arasında bir sayı tutun. 10 ile 1 dahil. O sayıyla tuttuğunuz sayıyla aynı sayıyı toplayın. Tamam. Çıkan sonuçtan sonuca 10 ekleyin. Sonra 10 ekledikten sonra çıkan sonucu 2'ye bölün. Tamam. Videonun başında tuttuğunuz sayıdan videonun başında tuttuğunuz sayıyı çıkan sonuçtan çıkarın. Çıkardığınız sonuç, yani videonun başında tuttuğunuz sonuçtan o ikiye bölünce çıkan sonucu çıkarınca ki çıkan sonuç 5. Doğru bildiysem abone olup like atmayı unutmayın. Ve tüm bildirimleri de açın. Bay bay.